Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bir yemek artıyla da birlikteyiz.
Bu, bu konseptini ben bilmiyorum. Bugün mü yayınlandı?
Bugün yayınlandı ama siz şu anda bu videoyu büyük ihtimalle bir hafta sonrasında izleyeceksiniz.
<laughs> Ben...
Fırsat bulduğum zaman.
Nedir konsept? Ne yapıyoruz?
Konsept şu abi, Murat yemekleri yiyor biliyorsun. Genelde Murat hep yemek yer. Benim buradaki olayım genelde yemekler arttığı için biz de bu artıkları devamını getirelim. En azından ziyan olmasın, çöpe gitmesin. Biraz da iyi bir düşünceden devam ediyoruz. Evet, patates biraz soğumuş. Kötü bir tercih olabilir bu arada. <laughs> Hani artık sofrasında patates kızartması bayağı bir kötü bir tercih olabilir.
Evet.
Çünkü yani gördüğünüz gibi arkadaşlar kurumuş mayonezler ve <laughs> donuk bir patates. Ya bunu kızartsak tekrardan kızarır muhtemelen yani. Nasıl abi?
Beklemiş patates. O kadar. Yani bir bir
Fazla beklemiş. <laughs> Bir yaklaşık beş saat sonrasında yiyoruz bu patatesi. Saat şu anda on bir. Ve patatesler akşam altıda pişti. Uzun bir videonun üstüne artan patateslerle devam ediyoruz. Evet. Büfede büfe.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Peki içecek falan yok mu kanka? Bu sadece şey mi?
İçecek kolamız olması lazım. Murat, kolayı ne yaptın abi?
Kola bitti oğlum. İki buçuk lira almışsın.
İki, bu iki buçuk.
Sı- sıcak almışsın. Sıcak kola içirdin bize.
Soğuk yoktu ama ya.
Mal. Bir buçuktan iki tane alamadın mı soğuk? Ya her geçen gün ama bak
Barbekü sever misin?
Çok severim, çok sen koy.
arkadaşlar bu daha önceki videoda ona hakaret ettik bir sürü. Hepsini kaldırmış. Yine hakaret edeceğiz, yine kaldıracağız.
<laughs>
Geri zekalı, sıcak kola alacağına iki tane soğuk alsana. Bunu nasıl söylemem? Çok düz mantık düşünüyorsun ya.
<laughs> Birazcık düz düşünüyor olabilirim, evet doğru.
Ya da salak. <laughs> Arasana.
<laughs> Tamam, bir son bir son bir sonrakinde sıcak şey, sıcak getireceğim söz yalnız.
Daha da sıcak getirdi onu.
Daha da sıcak, kaynar getireceğim.
<laughs>
<laughs> Tuncay bana diyor ki iki buçuk litre kola getir diyor. Ben ne yaptım? iki buçuk litre kola getirdim. Şimdi ben bir buçuk litre getirseydim sen ondan da laf edecektin bana.
Şimdi Tuncay'ın burada hatası olmuş Ömer, gördün mü? Soğuk getir dememiş.
Evet.
<laughs>
Çünkü bu gerizekalı sanmış ki dekor olarak kullanacağız kolayı. Reklam aldık değil mi amına koyayım? Coca-Cola reklamı aldık. Ramazan'da.
Ben bir de şunu da söyledim. Dedim ki iki buçuğu al, kendin de hani asitli içemiyor. Kendine de bir şey al içebileceksen dedim.
Hı, sen asitli içemiyor musun asitli sen?
Onu da almamış.
İçemiyorum ya.
Yok, yasak.
Benim şöyle hiçbir zaman.
Hiçbir zaman mı?
Uzun bir süre.
Bak oradaki olay şu.
Yok yok.
Hani içtiğim anda benim midem büyümeye tekrardan eski haline geliyor. Oğlum tamam büyüyecek de benim
Sen mideyi zorluyorsun abi.
Sen zorluyorsun, farkında değilsin.
Zorluyorsun.
senin yüzünden
Zor, yar ağzına tıkayan mı var? Niye yiyorsun?
oğlum önüme yirmi kilo patates koyuyorsun.
Ee, yeme.
Ben ne yapıyorum?
Yeme.
Ama güzel duruyor. E şu an güzel durmuyor da <laughs> ilk geldiğinde güzel duruyordu yani bu.
<laughs> Yeme birader, sen yo video dışı da yiyor. Gittin ince hesaba hamburger kilitledin. Yarısını yedi.
Ya sorma ya.
Senin neyin lan onun yarısı?
Arkadaşlar ben çok gaza geldim. İnce...
Senin saçın mı açılmaya başladı bir?
Ha, o şey altı ay boyunca böyle dökülüyor ameliyatın yan etkisi.
Niye? Aa, harbi mi lan? Lan böyle yan etki mi olur?
Biraz dökülüyor sonra. Aynen. Sonra tekrar uzuyor ama. Bebek saçı çıkıyor.
Ha iyi.
Aynen aynen.
Mideyi toparlayacağım diye kulak gitti, saç gitti.
İyi bari.
<laughs> Her taraftan gitti yani.
<laughs> Her taraf gidiyor.
Gerçekten bayağı bir kötü oldu. Ben o gün arkadaşlar çok gaza geldim. Oturuyoruz Murat, ben, Tuncay, Emir. Ortaya işte Murat işte ben salata söyleyeceğim falan, bayağı her şey söyleniyor ortaya. Ben de çok gaza geldim. Dedim ki ben de hamburger alayım. Bak lükse bak, hani ben öyle neyime benim yani o hamburger, ama işte o anda çok güzel duruyordu, masa bozmayayım dedim, söyledim. Neyse geldi hamburger ortaya. Abi yiyorum.
Bitti. Yani bir ısırıktan sonrasında
Abi bu ya bu olayın asıl ben mevzusunu anlatayım. Biz iki haftadır ince hesapla toplantı yapacağız.
kesik.
Toplantıya gideceğiz, gidemiyoruz. Artık Emir söylüyor bana toplantıyı yapalım edelim. Cumartesi günü toplantıyı yapacağız. Biz ağırlıyoruz Vadi İstanbul'da. Dört kişi menü yiyoruz. Her şey ortada. İşte herkes bir şeyleri söyledi etti. Emir'i, menüyü vesaire bütün hepsini Emir'e kilitliyoruz.
Ne kötü anlattın ya.
<laughs> Ya aklıma Ütopya geliyor sürekli.
<laughs> Ne kötü anlattın ya.
Bakayım onlarla konuşuyorum şu an.
Ütopya nasıl geliyor buraya?
Allah canı versin senin de ya. Seni de aşağı alacağım ya.
Arka planda sürekli Ütopya ile konuşuyorum şu an ya.
Kulaklıktan mı
Bütün
Siktir git oradan.
konuşuyorsun?
kanımı emdin a**ına koyayım ya.
Ya böyle bir bak böyle bir hikaye anlatışı yok arkadaşlar.
Sahneyi rahat bırak ya.
Patates de çok kötü ya.
Yok. Patates zaten çok kötü.
Ya öyle demeyin amına koyayım.
İçecek bir şey de yok. Boğulup öleceğim artık ya.
Ne al kola yok. Elimizde bu da yok. Elimizde yok, elimizde yok.
Elinize vereyim o zaman.
Elimize vereyim o zaman. Ya bunu biz bitiremeyiz tabii ki.
Çok kötü, bu bitmez de.
Bunu böyle bir partta artığın da artık artığın sofrası olması lazım. Anca öyle biter bence.
Yağız'da niye fokus?
Kulaklara fokusluyor. Ondan dolayı bu.
Tamam burada biz yokmuşuz gibi iki dakika o takıl bakayım. Nasıl takılıyorsun? YouTube videosu yapıyorsun şu an.
Şu an sen, sınav yapıyor seni.
Sınav mı?
Aynen.
Testte miyiz şu anda?
<laughs>
<laughs> E abi daha ne yapıyorsun? <laughs> Abi ketçap yer misin?
Ya sağ ol, yeter var ya burada.
Biraz ekleyelim ya.
Bir ekle bakayım.
Bak hiç içi yiyilmiyor zaten. Murat herhalde ketçap sevmiyor arkadaşlar. Burada şey Murat'ın gizemlerini çözüyoruz aslında.
Peki.
Bak burada peçete var mesela. Peçetenin üstünde <laughs> kıl var.
Ananı s**eyim. Bunu görmemeliydim ya.
Bunu göstermem lazım ama. <laughs> Gösteremeyeceğim.
Eee?
İçine kaç, kaçtı o, boş verin. Yani burada bir gizem var arkadaşlar.
Ben doydum kanka, sağ ol.
Burada bir gizem var. Yani büfede büfe ama kullanılmış bir ıslak mendil mesela. O da büyük ihtimalle şuradaki ıslak mendilden geliyor. Kötü. Çok kötü. Çok kötü.
Kanka ben bunu nasıl yiyeyim şimdi, sen getirdin buraya attın şeyi.
Evet orası bayağı iğrenç oldu.
Kötü. Tezgahımda.
E Mami hayat nasıl gidiyor?
Bok gibi gidiyor. İşten istifa etmeyi düşünüyorum.
<laughs> Bunu söylemeyelim de başka bir şey olmasın.
Değil istiyorsan söyle amına. Başka.
E, gündelik hayatta ne yapıyorsun? Biraz seni dinleyelim ya.
Yeni iş arıyorum kanka.
Yeni iş arıyorsun.
<laughs> Mesai saatleri içinde yeni iş arıyorum.
Mesela peki bu hayattan beklentilerin ne?
İç açıcı şeyler sor konuğa.
Güzel şeylerden konuşalım.
Hayat,
Ya aynısını sordun ya.
Gerizekalı iç açıcı mı bu? Mal ya.
hayattan beklentilerim daha iyi bir işte çalışmak. <laughs> Vallahi.
Ne sorabilirim iç açıcı?
Arkadaşım.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşım. Şu adama doğru düzgün bir soru sor.
Instagram nasıl gidiyor abi?
Instagram güzel.
Kaç posta attın bir günde sor. on bin liraya bok yer misin sor. Bir şey sor ya.
otuz bir çektin mi?
Hayır onu sorma.
Genel olarak mı?
İkinci ikincisini sor.
<laughs>
on bin liraya bok yer misin?
T L ise yemem.
Dolarsa yer misin? on bin dolara yani yiyecek misin şu anda?
Dolarsa düşünürüm. Siz ne yapıyorsunuz? Sıçıp getireceğim mi? Ne yapacağım? on bin dolar getireceğim peki?
on bin, onu da getiremem.
on, on bin dolara getir.
Getiremem.
Boku da getir. İkisini yan yana koy düşüneyim.
Tamam yirmi bin dolar.
yirmi bin dolara yok.
Lan yavaş arttır hayvan.
<laughs>
on ikide on üçte öp.
on iki. <laughs> Düştü, düştü bütçe ama yani.
Ama az önce yirmiydi amına koyayım.
Büt, bütçeyi düşürdük kanka. Arka post prodüksiyondan geldi şey.
Bütçe, bütçe falan.
Bütçe biraz fazla geldi.
O ne Testo Taylan açısı mı amına koyayım? <laughs> Yok, on ikiye de yemem.
on iki yemez misin? on iki bin dolara ben yerdim ya.
Sen yer misin on iki mi?
Ben yerdim kanka, iyi para.
Çok iyi para bu arada.
Ne kadar yapıyor? Ne kadar ne kadar yapıyor on iki bin dolar?
dört yüz bin liraya yakın olması lazım. Şu an tam hesaplayamadım ama.
Peki şey mi böyle kallavi bok mu yiyecek yoksa bir parça mı sadece?
Ya abi şöyle mütevazi yani ne bileyim ama yani mütevazi ne kadar sıçtıysa yani o kadar yiyeceksin.
Yok, kural ne yani?
Abi bok ne kadar sıçıldıysa o kadarını yiyeceksin.
Murat abi G F'ye gelen bok kadar mı peki?
Ya mesela o kadar olabilir. Yer misin?
Okey.
Murat sana bok ne kadardı? Büyük mü gelmişti?
Bir avuç.
Bir avuç muydu tam tamına?
Bir avuç söyle.
Videonun başlığı bir avuç boktu.
Peki dört yüz bin liraya yer miydin o boku?
O zamanın dört yüz bini mi?
Şu anın dört yüz bini.
Yok.
O zaman dört yüz biniydi.
Yerim.
O zaman dört yüz bini de kanka her şey yaparsın bu arada ya.
elli bin liraya sekiz kere beş kırk mı?
Yaparsın. Aynen.
sekiz tane bir artı bir ev alırdım elli bin liraya.
Evet bence okey yani çok okey.
Okey. Şu an on milyon ediyor.
Tamam sekiz tane ve ben de yerim bok.
on milyon T L yer misine geliyor yani aslında.
Evet.
En az on milyon, belki daha fazla.
Daha fazladır bu arada. Senin o videon kaç senesindeydi? iki bin on
Yani dolar olarak o kadar etmese bile alım gücü olarak ediyor yani.
ediyordu değil mi? Ediyordu.
Bir daha arkanı dönme. Video çekiyorsun, kameraya vücudun dönük olacak en azından.
Tamam.
Arada bir kafan şu kadar dönebilir.
Maksimum bu mu?
Bundan fazla yani şu profil görünecek en kötü ihtimal.
Senin burnun da büyükmüş lan.
Her yeri büyük abi.
Benim, benim, benim de burnum büyük.
Ayaklarım da büyük.
Ne demeye çalışıyorsun yani?
Elin büyük mü?
Elim küçük bu arada ya. Normal şeye göre.
Bakayım.
Bak. <laughs> Böyle değil mi?
Pis elini dayama, pis elini.
<laughs>
<laughs> Elim benim bayağı küçük.
Elin küçük senin ya. Sikin de küçüktür kesin.
Ayak büyük diyorum Murat.
Benim elim o kadar büyük ki s*** kıyaslayamıyorum.
Hı. Yani küçük elin mi büyük?
Elim büyük.
<laughs>
Bence büyük. Getir bakayım elini.
Getir bakayım. <laughs> Evet evet.
Ha ben de bir an çıkarıp ölçeceğiz sandım.
Senin de elin büyük, büyük değil o kadar. Senin boyun uzun baya.
Ne benim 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 ayağım, senin ayağın kaç numara?
Yarasa gibi olması <laughs> lazım senin elinin amına koyayım. Ömer'in ellerini gördünüz mü hiç?
Yok dikkat etmedim.
Pati gibi bak, elleri göster.
Büyük mü?
Pa ay pati, büyük pati mi olur?
Küçük.
<laughs>
Aç böyle aç, patileri aç, sosis parmağı gibi.
<laughs>
Komple yürü.
Aa.
Yumruk yap ama kocaman oluyor yumruk yapınca.
<laughs>
Böyle önünü getir yumruğun. Şöyle yap yumruğu. Hidrolik pres.
Abi şu olaya bak ya.
Küçük duruyor bu arada.
Ağır, ağır mimar kameramanı şu an senin.
Bak böyle eli çok küçük Ömer'in bu şekilde.
<laughs>
Böyle yapınca yaba yaba.
Bak getir ele. Getir ele. Mesela sen eller daha büyük.
Evet.
Yumruk yap.
Bu, bu, bu ne?
<laughs> Hayvan. <laughs> Hayvana.
Oha. Çok enteresan bu arada.
Sıkıntı.
Şiş şiş.
Çok enteresan.
Garip.
N- Nasıl oluyor?
Bu eliyle arabanın
Senin, senin neren büyük?
Benim elim küçük ya.
kaportasını düzeltmiş.
Ha?
on yedi yaşında. Eliyle araba kaportası düzeltmiş bu.
Ciddi misin?
Evet.
O günden beri elleri büyük kalmış. Bir kırılmış kemikler şişmiş böyle su toplamış.
Benim yapınca yok benim yine küçük kalıyor ya.
Yok küçük.
Benim el hep küçük.
Kulakta hepsi. Bütün kıkırdaklar kulakta
Bütün her...
<laughs>
toplamış.
Tamam bunları kesmeyeceğim, koyacağım. <laughs> Daha doğru.
Ben sana diyorum, ben video koy diye demiyorum.
Doğru. Arkadaşlar video dışında da Murat her dakika kulağımla dalga geçtiği için.
Bence bu konsepte bir önerim olsun. Su falan koyalım yanına. Ölmesin insanlar yerken yani.
Bir tık patates tuzluymuş değil mi?
Patates bir tık patates bir tık değil, tuz
İki bardak içtim hala kurtarmadı.
Yani İki buçuk litre kola bitirdi adamlar ya.
bayağı.
Su var burada.
Tepki Kolik'in öğlenden koyduğu su ama.
Bu bu kimin suyu biliyor musun?
Kimin?
Tunca Aslan'ın suyu bu.
Afiyet olsun o zaman.
İç abi iç iç.
Ben içmem abi, yok şimdi. Ya ona Tunca Aslan'la bir sorunum yok da burada çok uzun süredir beklediği için iç, içesim gelmedi şu an.
Ya ben bir şey diyeceğim. Ben burada içmem diyorsun. Şurada az önce kıllı patatesi elledin yani. Hani
Elledim ama yemedim yani. Önden yedim ben, ön taraftan tezgah.
İç o zaman. Tunca Aslan'ın suyunu.
Getir biraz da barbekü sıkayım içine.
yok ben de içmeyeceğim ya.
Afiyet olsun hadi.
Bekliyor orada bak, tertemiz su. Konsepte uygun.
Benim de içesim kaçtı amına koyayım çok.
<laughs>
İç oğlum Tunca Aslan'ın suyu. Niye içmiyorsun Tunca Aslan'ın?
Tunca Aslan.
Tuncay'ın suyu deyince de bir tık
<laughs>
Tunca Aslan'ın suyuyla problemi mi var senin?
garip oluyor ama.
Tunca Aslan'ın suyu.
Şu andan itibaren olmaya başladı.
Tunca Aslan'ı sevmiyor musun yoksa?
Yok severim, severim.
Aa.
Severim sayarım, izliyorum.
İzliyor musun? En son ne video attı?
O çok uzun süre dayanmaz ama.
Özlemiş be. <laughs> Evet. Evet yap.
YouTuber durağı zamanları mı?
Benim masa üstünde senin bir video var.
yetmiş iki yüzde bir de.
<laughs>
iki bin on sekizde benim evde şey suyu birinci eşya diye böyle çıkarıyorsun, sallıyorsun böyle şey suyu. Şey su çok korkuyor. <laughs> Endişeli. Bağırıyor, çok bağırıyor çünkü. Öyle bir görüntü var. Tunca Aslan'ı seviyor musun?
Çok severim.
Ne attı en son?
Oyun videosu.
Hangi oyunun videosunu attı?
Hatırlayamadım.
Tunca Aslan'ın suyunu içeceksin o zaman.
<laughs> Bu sana ceza bence de. Hem de hem de
Ne abi?
Kanıtlamak için içeceksin o suyu.
hem de Tepkikolik logolu Tunca Aslan suyu.
Tepkikolik bardağından su içeceksin.
Evet.
Abi hiç güven vermiyor ama ya.
Sana bir de dalga geçmememi ister misin?
Yapacak.
Amına koyayım diyerek şu bardaktan suyu içersen sana ölene kadar bir şey demeyeceğim.
<laughs>
Ne yapayım ya? Çok kararsız kaldım.
Ve işte dava için doğru açıdan.
Amına koyayım. Can yayınlanacak sansürsüz.
Yayınlanacak sansürsüz.
Benim dediklerim sansürlü.
<laughs> Benim ya. Oğlum ben dersem de dediğim belli olacak zaten.
Hayır, benim kısmı sansürlü olsun sadece.
Ha, tamam.
Benim benim zor azmettirdiğim yayınlanabilir. Ben problem yaşamam bunu.
Ama sen sen problem yaşayabilirsin ama.
Öyle dersen ölene kadar dalga geçmeyeceğim sana. Kendi videoma da kesit olarak paylaşacağım bu kısmı.
<laughs> Sadece şey değil mi? Video hiç alakasız bir yerde işbirliği gibi
Bir anda entegrasyon gibi amına koyayım.
deyip tekrardan devam edeceğiz.
Aynen. Buranın götünü arkadaşlar.
<laughs>
Ve fondip tekte.
Yok abi yok. Yok yapamam.
Tamam.
Yok.
Zaten her türlü dalga geçmeye devam edeceğim.
<laughs>
Kılıf uyduracaktım.
Peki kaç T L'ye yapardın bunu?
on bin liraya yaparım.
Ha paraya <laughs> işi değişiyor bir tık.
<laughs> Para işine girebilirsen yapardın.
Ben on bin liraya yaparım.
on bin T L. Ama senin, senin yapmanla,
Sen bence iki bin liraya da yapacaksın şu anda yani.
Ben para verebilirim yapmak için çünkü zaten diyorum normalde.
<laughs> Diyorsun.
ya senin demenle bizim dememiz bir değil tabii.
Bir değil evet ya.
Tabii siz derseniz ayıp olur.
Şu an full fokus bizde. Yo içmeyeceğim ya. Demeyeceğim, küfür etmeyeceğim.
Tabii yudum al lan, ayıp, o kadar su getirdik önüne ama.
Ha bir yudum alırım.
Tunca Aslan'ın ruhu için.
Tuncay Arslan'ın ruhu için.
<laughs>
Ağzının suyunu akıttı mı acaba Tunca Aslan'ın?
Kesin böyle her yerlerde yapmıştır o videonun <laughs> şeyin içine. Bardağın içine yapmıştır böyle tükürü salyası akıp tekrardan böyle yapmıştır kesin.
Oğlum.
Hiç de öyle bir adam değil.
<laughs>
<laughs> Hiç öyle bir şey yapacak adam değil.
Hayal de edemedim çok fazla ama.
Bence de yapmamıştır ama senin miden
Şaka yaptım onu, şey Tuncay sana getirdi, yeni getirdi.
Tuncay mı getirdi bunu?
Tunca Aslan Tuncay. Bak anladın mı şakanın bağlantısını aslında?
Burayı da keseceğim. Şaka yapıyorsun ya.
Lan hiç yeni hiç.
İnanmıyor musun hala?
Tuncay'ın çocuklarının işi.
Yo içtim tamam.
Niye fondiplemedin?
Midem yok.
Tamam o Tuncay'ın değil aslında.
<laughs>
Tuncay getirmedi onu.
Değil miydi?
Tuncay aslında.
Kimindi bu su?
Tuncay'ın çocuklarının.
Süper süper. Biraz sos dök oraya sen.
Aynen. Dök abi.
Ketçap dökeyim mi?
Ver abi.
Mami döksün, renk olsun abi.
Ver abi, ben dökerim.
YouTuber Akademi.
<laughs> Nasıl YouTuber olunur?
YouTuber Akademi'ye bak, yemin ediyorum. Öğrettiğim şeylere bak.
Bolca dök. Alabildiğine so. Aynen.
Aa, şey oldu.
Güzel bir görüntü. Sulu sulu oldu.
Evet evet ilk başta sulu akıyor ya, bir tek onun gibi oldu.
<laughs> Dök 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 dök.
Benim de böyle oluyor. Tanıdık geldi bu arada.
Of.
Benim üçüncüden sonra sulu olmaya başlıyor.
Öyle mi?
Ha.
Üçten sonra ağrıyor benim ya.
Aa, kireçlenmiş gibi.
<laughs>
Ortaya takılır.
May- mayonez var
Evet.
Yet- yeter.
mı?
Mayonez aşağıda, mayonez gelsin.
Bir de mayonez verelim abi. Ne yapacağız şimdi?
Halledeceğiz sen dur.
Çözecek miyiz bütün olayı?
Mayonezi yemişsiniz lan, yarısı yok.
Mayonez güzel bir şey, yenir.
Yağlı yağlı var ya.
Tam ortaya yap da ortadan yiyeyim ben. Oğlum harbi canım çekti. Yani İğrenç duran patates güzel durdu yani şu an gözümde. Ama soslar renk katıyor değil mi?
Soslar mı? Sos her zaman güzeldir abi.
Evet.
Sos renk katar her zaman. Her şeyi tatlandırır. Tamam yeterli.
Yeter yeter.
Sosları alalım masadan. Geç ortaya. Şimdi senden tek bir hareket göreceğim.
Okey.
Geldim böyle.
Tamam.
Bir anda evet arkadaşlar dalıyorum diyeceksin. Don diye kafanı bastır. Alabildiğini ağzını açarak bastır.
Aha.
Çiğneye diye çiğneyerek kalk.
Ağzı komple açarak giriyorsun.
Tabii tamam ağız.
Ha, ağda şey gibi, vinç gibi aslında.
Aç ağzını tamamen.
Evet, vinç gibi aynen. Ama komple kafanı gömeceksin içeri.
Aynen.
Ha, okey.
Ve kafa bayağı sert girecek yani.
Direkt dalacağım.
Ve şey yapacaksın, girdin ya.
Bunun gibi böyle.
Aha.
Yapa yapa ortadan bu, o, eriteceksin, eriteceksin içeri.
Bütün o şeyi toplayacağım yani orada.
Evet, orta eriteceksin.
Evet.
Okey, tamam. Çok heyecanlandım arkadaşlar.
Şimdi kamera anonsunu yapıyorsun ve bu işlemi yapıyorsun.
Evet.
Kameradasın, bütün fokusun var. Büyük bir enerjiyle, heyecanla giriyorsun abi. üç, iki, bir.
Lan dur sunum yap salak.
<laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Murat Akademi'deyiz. Burada videonun sonuna doğru geliyoruz. Birçok şey öğrendim bu videoda gerçekten. Kapanışı da güzel yapalım diyorum. Hani buradaki patatesler çok fazla arttı. Ben güzel bir sosladım üstünü. Daha doğrusu Tuncay, Mami, Murat güzelce ayarladı her şeyi. Güzel oldu. Son bir kapanış yapalım diyorum. Böyle güzelce bir dalayım. Bir tadını tam alalım yani, değil mi? Almışken.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bir tane de şiir oku öncesinde.
Hı? Çok anlattım değil mi? Hiç gerek yoktu bu kadar.
Oğlum girsene.
<laughs> Üç, iki, bir, vur.
Evet, dalıyoruz. üç, iki, bir.
Öyle olur mu?
Gir, yallah yallah yallah.
Amına koyayım öyle yapmayacaksın.
Aha.
Sana ne dedim? Böyle olur mu? Kaldır kafanı. Ya sana böyle mi dedim? Onu sikeyim bu ne? Oğlum sosu çok dökmüşsün. Abiciğim sosu çok dökmüşsün. Böyle demedim ama ben. Olmadı baştan.
Allah!
Baştan yüzünü temizle baştan.
Oo, gözüme girdi mayonez.
Allah kahretsin.
<laughs>
Gözünü açık mı soktun geri zekalı?
Evet.
Evet.
Allah seni kahretmesin ya.
Yanlış yaptın a**ayım.
Bunu da mı yanlış yaptım?
Evet.
<laughs>
Bak.
Ya, yavaş yapmadın ama.
Böyle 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 yapacaktın.
Dağıtacaktın kafanı.
Dağıtacaktın kafanla öyle böyle yapacaktın.
Hoşuma gitti ha.
Yüzünü sil lan.
Sildim. Daha kaldı mı?
Sen hiç bakıyor
Daha kaldı mı mı?
<laughs> Var mı?
musun?
Oha! Tamam.
YouTuber Akademi bu.
YouTuber'a kadar. Şimdi sizin için bu patatesin içine dalacağım arkadaşlar. Ama cidden çok zor duruyor. O yüzden bir an önce dalmam lazım. Buradan sağ çıkmam lazım. Dalıyorum.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Aferin.
Çok iyi ama.
Buraya dal. Hemen bir daha. Dal. Aferin. Kalk. Hemen sola dal. Vur sola. Vur sola. Kafanı yay orada. Yay orada. Yay. Dal.
<laughs> Ne yapacağım ama?
Yay oğlum dal. Ağzını kapat artık, gerek yok. Dal yay yay yay. Dağılsın dağılsın. Aferin. Aferin.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir rezilliğin daha sonuna geldik. Daha başka rezillikler olsun istemeyiz ama hiçbir zaman patatessiz kalmayacağınız bir gelecek dilemek, dilemek ve zevk. Oğlum saat on bir on iki oldu, ben ne yapıyorum amına koyayım?
<laughs>
Şey gibi senin ya yok.
Bir daha bir daha. Vur bir daha vur. Vur. Vur.